Evet, kümes temizliği için hayvanlarımızı şu sahaya salacağız. Kümeslerini temizlemek için. Gel. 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 Aferin. Gelin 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 gelin. Gel. Dışarı çıkabilseler çıkarırdık da. Dumana geliyor bak bak. <laughs> Gel. Gel. Şöyle saldık buraya. Horozun dumana bakış.
Duman şaşırdı.
Duman şaşırıyor şu an. Bunlar ne ara büyüdüler. Değil mi Duman?
Rutin kafes temizliği.
Aynen. Kafes bayağı kirlenmiş. Tüylerini
Tüyden yeni çıktıkları için kafes bayağı tüylü.
Evet.
Şu bıldırcınları çıkarmıyoruz. Sadece tavukları.
Onlar korkuyorlar galiba.
Bunlar da sürüden ayrıldığı için korkuyorlar.
Aynen.
Kafese o kadar alışmış ki.
Kafese girdi geri. Ne yapalım biliyor musun? Biz temizleyelim. Onlar zaten çıkar.
Ben onların ilacını biliyorum.
Ha, kurt vereceğiz değil mi? Evet. Horozlarımızı, tavuklarımızı saldık böyle. Biraz hava alsınlar. Kümeslerini temizleyene kadar. Evet. <laughs> Duman şaşırdı tabii horozların büyüklüğüne. Çünkü küçükken Duman onların yanındaydı. Şu an ondan bahsettiğimi biliyor. Evet. Bakın.
Tavukların sadece dayanamadığı tek şey.
Ay. Un kurdu. Evet, göster bakalım. Tepkisi ne olacak? Bak bak. Kavga ediyorlar şimdiden. Hayır, kavga yok. Yine içeri kaçtı. <laughs>
Un kurduna normalde dayanamazlar.
Bugün verdim onlara biraz. Biraz verebilirsin. Verdiğimiz yulaf. Biraz daha. Evet, şu an içeride kalan tavukları çıkaracak. Bak bak. Bak bak. İki tane tavuğumuz kaldı. Bakalım.
Kapıyı aç bir.
Tamam, açayım.
Belki içeride.
Açtım. Horoz tekrar içeri girer diye. Hele şükür.
Sulamadan önce de kafesteki malzemeleri kenara koymamız lazım.
Hepsini aynen onun üstüne koyabilirsin. Çünkü yuvaların içine de fırçayı böyle şey yaparsın. Yumurtaları bugün topladım. Yumurta yoktur diye düşünüyorum. Bakalım. Yumurta çıkarsa da. Aynen onları da topla hatta. Onların o yerde kalmasına gerek yok. Hatta ben de şöyle şunları şöyle
Bir tane yumurta, iki tane.
bulduklarını buraya koyabilirsin. Şöyle şu kabı koyayım ben. Yumurtalarımız bayağı bir çıkıyor. Şunu alayım. Evet, bıldırcınlarımız. Aa, bir şey söyleyeceğim. Bıldırcınların da ağzı açık. Gerçekten. Demek ki sıcakla alakalı. Şu an açtık bunu. Bir tane de şurada. İçerideki tozu, kötü havayı dışarıya atsın diye. Tavuklarımızı şimdilik şöyle çıkardık şuraya. Oynuyorlar, zıplıyorlar. Bak bak. Evet, şimdi sulamaya başladık. Sulamadan maalesef temizlenmez. Çok aşırı derecede toz çıkıyor. Pervaneye dikkat et. Takılmasın sana. Kafana da dikkat et. Bayağı bir tüy dökmüşler gerçekten. Şunu da alayım. Ay.
Bıldırcınlar da serinlemiş olur. Dökebilirsin üstlerine.
Aynen.
Zararı olmaz. Şu an bıldırcınları serinletiyoruz.
Bu normal su. İçinde hiçbir şey yok.
Aynen.
Sadece çok toz olmasın diye.
Evet.
Olan tozu da pervaneler camdan dışarı atacak zaten.
Evet. Şöyle havada çok güzel. Evet, böyle bir yerde kümesimiz var. Bir de tavuklarımıza tünemeleri için böyle ağaçtan yaptık değil mi?
Evet.
Böyle hani güzel, sağlıklı olsun diye tünemeleri için. Bildiğin tünemiyorlar, oturuyorlar üstüne. Yani böyle daha sağlıklı olur.
Ayak sağlığı için.
Aynen. Daha kalın. Yani videodan ince görünebilir ama bayağı bir kalın. Maşallah. Bayağı bir toz, toprak, tüy. Ben de şöyle toz fazla rahatsız etmesin bizi. Yuvanın içini unutma.
Burada suluklar olduğu için suları döküyorlar.
Evet.
Burası biraz nemli. Birden yapışabiliyor.
Bayağı çıktı. Gerçekten. Hatta şu pervaneyi şöyle çevirelim. Tozu gitsin. Heh, şöyle.
Normalde bu kadar biriktirmiyoruz. Son zamanlarda çok ilgilenemedim.
Aynen. Evet, buraları temizledik. Bunlar da tabii toprağı falan görünce direkt eşelenmeye başladılar. Bıldırcınlarımız. Şurası temiz ya, şuraya birikince. Evet, şöyle temizledik. Tabii bunlar rahat durmuyor. Yani benim temizlememe gerçekten izin vermiyorlar. Basacağım, fırça değecek diye korkuyorum gerçekten. Zar zor topladım. Yani topladık. Bak yine dağıtıyorlar, bak bak. Şöyle göstereyim. Şöyle kümesimiz gerçekten. Bir kat daha temizleyeceğim. Bir daha tozunu, pisliğini şöyle bir topladık. Bunlar gittikten sonra tekrar bir su döküp tekrar yapacağız. Şunlara bak. Şunun rengi beyaz arkadaşlar. Toprağa eşeliye eşeliye ne hale gelmiş. Bunu biz kuluçkadan çıkarmıştık. Bunlar bizim baktığımız yavrulardı. Tabii şu an yavru değiller de.
Evet, dışarıdakiler ne yapıyor? Bir bakalım. Evet, şu an geziyorlar. Evet, kümes temizliğini bitirdik. Birazdan göstereceğiz. Tavuklarımız da dışarıda. Son durumları böyle. Yere marul attık. Marul yesinler. Oyalanmaları için şurada balkonun inişi var da çıkmasınlar diye.
İçinde multivitamin var.
Ne işe yarıyor?
Multivitamin sağlıklarını destekliyor. Sıcakta da verilmeli. Direkt elektrolit de verilebilir. Asıl ihtiyacı olan olunan şey elektrolit aslında.